Telefonumuzu alalım, sonra paylaşalım. İzleyicimiz beklemesin. Hoş geldiniz yayınımıza.
Alo.
Kayseri'den hocam hemşehriniz Selda Hanım arıyorlar. Buyurun Selda Hanım, nedir sorunuz?
Hocam iyi günler, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Ee, hocam benim hocama bir sorum vardı.
Buyurun.
Sorabilir miyim müsaitse?
Buyurun, buyurun.
Ee, hocam ben şu an dokuz yıllık evliyim. İlk evlendiğim sene ben e, eşimin zoruyla dört gün oruç bozdum. Ramazan orucuydu. Niyetlenip bozdum. Ama eşimin zoruyla yani bunu hani tekrar tekrardan dile getireyim. Ama üç mü dört mü tam bilemiyorum. Üçü net hatırlıyorum ama dörtte biraz şüpheleniyorum hocam. Ee, ben şu anda e, kazalarımı tutmaya başladım. Oruç e, kazalarımı. Ben de bunu hocama soracağım. Hani ben bunun kefaretini verebilir miyim? Bu dört, e, dört günün kefaretini.
Ramazan ayında, Ramazan, Ramazan ayında hı hı,
Verebilirsem nasıl veririm? <laughs> Evet, Ramazan ayında niyetliyken evet.
bile isteye eşinizin zoruyla orucunuzu bozdunuz.
Evet, dört, dört gün diye hatırlıyorum. Niyetlenip bozdu.
Evet, eşiniz zorladı.
Ha, evet.
Siz de bozdunuz.
Evet.
Dört gün diye hatırlıyorum dediniz.
Evet.
Şimdi kefaret mi tutuyorsunuz şu anda?
Evet hocam, hani ben e, bunun kefaretini nasıl verebilirim?
Baş,
Verirken neleri göz önüne almak zorundayım?
başladınız mı?
Evet hocam, başladım. Bugün benim yedi, yedinci günüm hocam.
Kaç gün oldu?
Ama ben sadece bu hani haiz dönemindeyken bozduğum oruçları tutuyorum şu an.
Yedinci gün.
Daha hani şeye gelmedim yani altmış bir günlük oruçlara gelmedim.
Ha, kefarete gelmedim diyorsunuz, öyle mi?
Yok, daha gelmedim. Şu an mesela on üç yaşından başladım böyle bir tablo yaparak. on üç yaşından şu an yirmi dört yaşındayım. yirmi dört yaşına kadar böyle sürekli tutmaya çalışıyorum.
Hmm. Şu anda mazeretli olduğunuz günleri mi tutuyorsunuz?
Evet, mazeretli olduğum günleri şu an tutuyorum.
Tamam. Bu eşinizin zoruyla bozduğunuz dört gün orucun da kefaretine nasıl olacak diye soruyorsunuz. Nasıl tutacağım diye soruyorsunuz. Anlaşıldı soru.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Kayseri'ye selamlar. Hocamızı dinleyelim Selda Hanım.
Hocam bir de bir soru daha sorabilir miyim hocamız müsaitse?
Hemen not alalım ikinciyi. Buyurun ikinci soru. Buyurun.
Ee, hocam bir de mesela hani böyle e, ben eşimle bir ara mesela böyle tartışmıştım. Ona dedim ki sana dedim hakkımı arş-ı alaya kadar dedim helal etmeyeceğim dedim. Buradan Kabe'ye arş-ı alaya kadar dedim hakkımı helal etmeyeceğim.
Tamam.
Bir de bunun günahını öğrenecektim ben. Hani günah mı? Ama eşim gerçekten benim kalbimi çok kırmıştı ve ben o zaman öyle dedim.
Yemin mi ettiniz bu şekilde?
Evet, yemin ettim hocam. Dedim ki ölsem bile dedim benim mezarıma gelme dedim. Hani benim hiçbir şekilde mezarıma gelme, sana hakkımı helal etmeyeceğim dedim. Buradan aşağıya, buradan Kabe'ye kadar dedim.
Böyle bir yemin oldu tartışma esnasında.
Evet.
Sonradan pişman oldunuz.
Evet.
Tamam.
Bunun vebali nedir hocam? Bunun bana günahı nedir?
Onu da not aldık. Hocam da duydu zaten. Teşekkürler Selda Hanım. Hocamızı dinleyelim. Kayseri'ye selamlar. Hayırlı seneler. Hocam buyurun.
Şimdi kazaya başladı. E, gayet güzel, doğrudur. Kulluk görevini yerine getiriyor. E, kaç gün tutamadıysa onları e, kendi hesabını yapacak, ona göre kaza edecek. Şu anda hanımefendi ona başlamış vaziyette.
Evet.
İki, eşi hakkında seni Kabe'den arş-ı alaya kadar yemin ederim seninle konuşmayacağım. E, bu konudaki yeminini bozar e, ve kefaretini verir. Nedir o da? E, on fakiri doyurması. On fakiri doyurması. E, gücü yetmeyecek olursa üç gün arka arkaya oruç tutması. E, diğer hususa gelince e, şimdi bugünlerde tabii başlayamaz. Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Yani ara vermeden kefaret konusu iki ay süreyle oruç tutulacak. Yani şimdi iki ay artı dört, altmış dört gün e, kefaret orucunu da e, hanım kardeşimizin tutması lazım.
Hocam şimdi eşimin zoruyla diyor hocam ben oruçlarımı bozdum diyor. Burada eşinin bir günahı suçu yok olmayacak mı? Vebali yok mu? Eşi zorluyor, eşi bozduruyor.
E, tabii eşinin vebali ayrı, sorumluluğu ayrı ve onun da tabii o, o, o da kefaretle mükelleftir. Yani kadın, kadın kefaretle mükellef de o değil, değil. O da kefaretle mükelleftir. Ee, hanımefendi de her ihtimale karşı e, altmış artı dört kefaret orucu tutmalı.
altmış dört gün e, kefaret orucu var diyorsunuz ve bunları tutarken de ara vermeyecek değil mi hocam?
Evet.
Ara vermeyecek.
Ya ara vermeyecek. altmış günde ara vermeyecek. O dört günde ara verebilir başka ama altmışta ara yok.
Yani diyelim ki işte biraz rahatsızlandı ya bir hafta ara vereyim sonra devam edeyim ya da bir işi çıktı da bir ara vereyim sonra devam edeyim.
Yok. Evet, devam edecek.
O zaman sıfırlanıyor, baştan başlaması icap ediyor değil mi hocam?
Evet. Öyle, öyle oluyor. Evet efendim.
Tabii.
Yani bu kefaretin durumu öyle.
Kefaret de öyle. Yani cezası bu bu işin yani. Cezası bu. Peki.
Öteki yani bak mesela o mazeretli günlerinde tutmadığını kaza ediyor.
Evet.
Onlarda böyle bir mecburiyet yok. Onlarda böyle bir mecburiyet yok. Gün be gün, ara ara, müsait olduğu günlerde tutabilir. Ama bu kefaret meselesi öyle değil. Başlayınca devam edecek ama mazeretli günlerinde ara verebilir tabii.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Mazeretli günlerinde ara verebilir.
Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.